Öğrenen Adam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Galatasaray-Gençlerbirliği maçının ilk yarısında yediği hatalı dört golle herkesin kimdir bu genç diyerek sorduğu Übeyd Adıyaman'ı sizler için anlatıyoruz. İyi seyirler. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu genç kaleci Gençlerbirliği altyapısında yetişti. Tecrübe kazanması için sırasıyla Hacettepe, Fethiyespor ve Bodrumspor formaları da giydi. Bu sezon itibariyle ise Gençlerbirliği A takımıyla beraber idmanlara çıkmaya başladı ve bugün de kaleci Nordfeldt'in sakatlığı, ikinci kalecinin de yokluğu nedeniyle Gençlerbirliği kalesine geçti. İlk yarıda yediği gollerden ziyade kendi resmi Twitter hesabından paylaşmış olduğu Galatasaray ile ilgili birkaç tweet yüzünden gündem konusu oldu. Ben ise bu genç arkadaşımıza art niyetli yaklaşılmaması gerektiğini düşünüyorum. Daha öncesinde Galatasaray takımını desteklemiş olabilir, taraftarı olabilir. Ama şu an kendisi mesleği olan, hayalleri olan futbolda Gençlerbirliği Kulübü'nde kaleyi koruyor. Ve çok önemli bir takım karşısında Galatasaray'ın stadında kaleye geçmiş durumda. Yani heyecanlanması, toy olması nedeniyle bu hataları yapması da doğal. Art niyetle yaklaşmamamız gerektiğini düşünüyorum. Kararı sizlere bırakıyorum. Siz Ubeyd'in performansı hakkında ne düşündünüz? Sizce gelecek vadeden bir kaleci mi?
Çok iyi bir futbol yoktu ama çok güzel bir galibiyet geldi. Sahanın yıldızı da sen oldun desek sanırım yanlış olmaz.
Abi ben takıma yakışanı yapmaya çalıştım. üç puanı da bu sayede aldık. Çok mutluyum gerçekten de.
Geçen sene formaya hasret kalmıştık. Biraz e- sakatlıklar, biraz şanssızlıklar.
İşte formayı bekledik. Mustafa Hocam da sağ olsun güvenerek bana formayı verdi. Ben de takıma yakışanı yapmaya çalışıyorum.
Takımın durumu nasıl? Bir gitgellerle geçti. Şimdi bir iki haftadır falan çıkışta takım.
Ta, e, takım zaten her zaman iyiydi bizim takım, bir sıkıntı yoktu. Biraz e, hocamız arkadaşlığımızdan şikayetçiydi. Onu da atlattığımızı düşünüyorum. Gayet iyi bir arkadaşlık edindik. Bugün de Şanlıurfa gerçekten iyi bir takım. İyi bir oyun sergileyemesek de inandık, aldık maçı. Çok mutluyum gerçekten de.
Ya yalan söyleme ya. Mahmut gel gel.
Hacettepe hak ettiği yeri kısa zamanda alacak. Buna da inanıyorum takımca. Teşekkür ediyorum.